Selam, ben Uras. Bugün arkadaşlar ilginç bir şey yapmaya çalışacağız. Çok pahalı olan yarış araç simülatörlerini evde kendi imkanlarımızla yapmaya çalışacağız ve bunu çok ucuza getirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Şimdi çok ilginç bir alet. Böyle acayip pahalı fiyatlara var. Biz işte bunu her evde yapılabilecek bir şekle getirebilir miyiz? Onu merak ediyoruz. Çünkü gerçekten bir şeyi ucuza yapmak hem eğlenceli hem de cüzdana faydası var. Tabii bu arada acaba araç simülatörü ne kadar gerekli? Ama o da zevk meselesi değil mi?
Herkes ama sahip olmak ister ya.
Tabii Musab. Musab'da direksiyon var, vites var, pedallar var.
Pedallar var. Bilgisayar. <laughs>
Bilgisayar yok. Böyle enteresan bileşimler. Bizde de bilgisayar yok. Bilgisayar falan da alacağız. Her şeyi sıfırdan yapacağız. Şimdi biz bunu yapalım diyoruz ama attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değecek mi? Yani çok fazla para ve zaman harcayacak mıyız? Bir internette bakalım. Acaba gerçekten değecek mi yaptıklarımıza, yapacaklarımıza? Bu PlayStation mi bunun menbaı Musab?
En, en iyisi bunlar.
Oha, iki bin sekiz yüz dolara var.
Evet, bunlar bir de sponsorlu, hani Red Bull'la Mercedes'le falan özel seri çıkarıyorlar. Şu Mercedes'in mesela standart olanlar şunlar.
Standardı bin iki yüz dolar, yani yaklaşık dokuz on bin lira civarı.
O civarlarda evet.
En e, düşük fiyatlısı. Bak iki bin yedi yüz dolar üstü var. Bunlar çok iyiymiş ama bunlar bizi aşar. Yani bin bin beş yüz dolar arası bir maliyet var. dokuz on bin lira gibi bir maliyet. Bu markayı Türkiye'de almaya kalksan yirmi otuz bin liradan aşağı alamazsın.
Daha da
Daha ucuza yapmamız lazım. Sen şeyi getir.
direksiyonu.
Direksiyonu getir madem kullanmıyorsun. Kullananlara mani olma. E şimdi bunun en güzel yöntemi, biz baktık Seko'yla. Seko neydi o?
Boru kanka.
Boru. Borudan yapacağız. Gidip P V C boru alalım Karaköy'e. Şimdi geldik Karaköy'e, Hırdavatçılar Çarşısı'na. Arap Camii'nin tam yanında bir yer bulduk, yapı malzemeleri satan. Arap Camii'ni göstereyim mi Seko? sekizinci yüzyılda Konstantinopolis'te bir o zamanlar İstanbul'u kuşatıp fethetmeye çalışan Müslümanların ilk kurduğu cami burası. Vay be. Neyse. Günlük etkinlik doya doya Anadolu etkinliğimizden tekrar dönüyoruz yapı malzemeleri. Vidalı istersen.
Evet abi.
Vidalı. İçerisi var ya, cennet cennet. Gir buraya, her şeyi yap. Sırf simülatör de değil. Şimdi o kadar çok boru keseceğiz ki bazılarında şey sıkıntısı var. Çok küçük, çok kere veririz. Mesela beş buçuk santimlikler var onları. Abi bak. Burada aletle kesecek. Seko bu sefer öldüreceğim seni Seko. Şöyle dayıyorum. Sonra şu hareket mi?
Hareketlerine dikkat et. Bundan da alalım. Ben bayılıyorum böyle aletlere ya.
Gerçi
Ne varsa alıyorum böyle de. Ama bunu kullanmayız ki hiçbir yerde.
kurban zamanları bunlar felaket satıyor.
Bunun adı tilki kuyruğu.
Tilki kuyruğu, evet.
Bir yer sordum, restoran sordum, yemek yenen. Kaftanın yerinde yiyeceğim. Bak.
Paça.
Paça.
Toynağı da var değil mi orada?
Tabii toynaklı. Sordum abiye dedim. Sen nerede yiyorsun bana onu söyle, burayı söyle. On numara. Bak çorba çok iyi bu arada. Kolajen. Yapıştır. Evet geldik. Simülatör bu torbalarda şu an. Şunları şöyle yavaş yavaş çıkartayım. Farklı farklı boyutlarda P V C borular. Bunun bir modelini bulduk internette. Onun üzerinden yapıyoruz. Bunlar konsolun genel profilleri için. Şunlar bağlantı için. Bunlar da T'ler falan filan. Önce şunlar şunların arasına girecek. Her şey bununla başlıyor. Sonra bir T daha alıyoruz ve bakın. Mantık bu. İkisini birleştiriyoruz. Bağlandı. Bak artık çıkmaz bu. Bir de vidalarız bunları. Cuk oturur. Sonra otuz santimlik boru. yirmi altı. Ulan otuzluk nerede? Heh, otuz. Bunların bir tanesi bile olmazsa büyük sıkıntı. Kanka restorasyon kanalı açacağım biliyorsun. Yavaş yavaş alışmamız lazım böyle şeylere. Vay güzel oldu ha. Rengi de siyah. Şansımıza siyah boru varmış. Ya biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? En pahalısını bulalım Türkiye'de bunun. Onunla karşılaştıralım. Kimde izledim?
Alper'de var Alper.
Alper'de var.
Alo.
Alper'im.
Abi.
Civan'ım ne yapıyorsun ya?
İyi abi, ofisteyiz. Sen ne yapıyorsun?
İyi ya bir şey diyeceğim. Şimdi su borusundan bir tane şey yaptık. Araba simülatörü.
Bu şey gibi mi? Ee, oyun oyun için yani, değil mi?
Evet evet aynen araç simülatörü.
Ha, çok iyi.
Onu bir getireyim deneyelim mi sizin orada?
Getir getir. Bizde bir de şey var. Ee, onun gerçek versiyonu var. Sana onu da göstereyim.
Gerçek diyor bak. Nasıl ezdi bizi.
Gerçeği var.
Dur geliyorum.
Yok canım, ezberden değil. Tamam, gel gel.
Geliyorum tamam hadi.
Ofisteyiz.
Çok seviyorum Alper'i ya. Bir tarafı bitti. Bundan bir tane daha yapacağız. Güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. İki tane otuz üç santimlik boru eksik. Şunu var ya en son Karaköy'den çıkarken abi şu kalanı da ver de dedik. Belki bir işimize yarar, hani bir şey eksik olur, bir şeyi kırarız falan. Tabii tertibat yok. O yüzden aha da domates bıçağı. Allah! Ah, Seko biraz da sen devam etsene. Ben biraz kesebildim.
Şimdi bir taşla iki kuş vuracağız. Şeyi beğendim, Trident'i. Bak i dokuz onuncu nesil işlemci, iyi bir şey bu değil mi?
En yükseği şu anda.
Yaldır yaldır gideceğiz.
En
altmış dört gigabayt RAM iyi mi?
çok iyi.
R T X iki bin seksen süper şey varmış. Ekran kartı. Kurguda vereceksin mi ayarı ateşi?
Neyi vereceğiz mi?
Ayarı ateşi.
Ha, vereceğiz abi.
Ha. Bir de dört terabayt S S D varmış. Ya şimdi ben bunu bir taşla iki kuş vuracağım. Hem bu, bu video için alacağım hem de yeni kurgu makinemiz bu olacak. Veriyorum siparişi. Vallahi bitti. Bunları bir sabitlemem gerekiyor vidayla. Sabitleyelim ki çat diye çıkmasın ama aynı zamanda taşınabilir olması gerekiyor. O yüzden şu kısmı sabitleyeceğim. İkiye bölebileceğiz ortadan. Bir terzilik iş var. Buraya bir kumaş yaptıracağız. Herhalde on beş yirmi liraya. Ha? Buraya tahta koyacağız, ekranı koyacağız falan filan. Yarın gideceğiz Creator Station'a. O süreçte bilgisayar da oraya gelmiş olur. Ömer!
Abim.
Ömer the Arslan parçası ya. Ömer'im ne oldu? Bunlar mı bizim emanetler? Geldiler mi?
Abi sana emanet geldi. Ben de başını bekliyorum bunu kimse almasın diye.
Güzel mi? Sen anlıyor musun bu bilgisayar işlerinden, iyi mi bu?
Bu iyi. Bu bayağı iyi.
Oynar mı?
Oyunu oyuncak gibi oynar. Öyle diyeyim ben sana.
Harbi mi diyorsun? Peki şey, montaj yapar mı?
Bu Serkan abiye gerçekten hem montaj için hem oyun için
Yaşadık desene.
Ya yaşadık.
mükemmel bir alet.
Dans etmek ister misin?
Kayıttan sonra.
Sonra. Neyse şunu takıyoruz. Sen bizim aleti gördün mü? Yani e, araba koltuğu gibi olan hani o araç simülasyonu.
Hangi alet? Burada mı abi?
Evet evet.
Allah Allah, gel görelim bakayım.
Yani çıkartıp göstereyim istersen şurada. Alet artık neredeyse tamam olmak üzere. Şunu şu şekilde tutturmamız gerekiyor. Buraya direksiyon gelecek, buraya ekran gelecek. Boyadım bu arada. Böyle uyumlu olsun diye. Yoksa arkası böyleydi. Bunu da şöyle kestirdim. Şu da şurada duracak. Pedal kısmı için. Cuk oturdu. Gayet iyi. Taş gibi oldu. Taş. Bitti ya. En sonunda bitti arkadaşlar. Bakın şöyle bir size şöyle göstereyim. Burada bir astar kumaşı kullandık. Esneklik olmasın diye. Çünkü oturduğumuz an burada kalmak istiyoruz. Daha aşağı totolar değmesin. İşte bir direksiyon. Çok güzel ekranımız var. Kulaklığımız da güzel. Küçük bir kasa burada. İstersek aslında bunu içine de sokabilirdik. Aslında bu burada sabit değil. Çünkü buradan bir yere daha gideceğiz. Bu sabit olsa bu kabloları bile bunun içinden değil mi? Böyle boruların içinden geçirip şuradan dışarı çıkartabilirdik. Ama şu an gayet güzel gözüküyor. Need for Speed, Euro Truck falan indirdim. Genel olarak oynasana nokta com'u kullanıyorum böyle durumlarda. İsterseniz bakarsınız indirimli fiyatlar oluyor. Şöyle onu kamyonu da böyle kullanmak enteresan olacak. Bir Amsterdam, Rotterdam yapmayak mı Seko?
Çok rahat yalnız. Aşırı rahat kullanımı. Heh, şuradan bak kapıları kırıp geçeceğim Seko. Yola çıkıyorum. Allah kahretmesin. Oh son anda. İnşallah yolda kimse yoktur. Allah. Kaldık orada ya. Oğlum çok eğlenceli ha. Soldaki arabanın geçmesine izin verdim.
Acemi şoförsün galiba abi.
Acemi şoför damgası yedik lan. Ben senin ben sen do sen kaçlısın?
doksan yedi.
doksan dokuzda aldık değil mi Seko biz ehliyeti? Bu oyunu böyle oynuyorlar mı kanka? Kamyonla bir ucundan bir uca. E peki ne anlıyorlar bundan?
Abi işte vakit öldürüyorlar. Altta İbrahim Tatlıses.
Tamam, bizimkiler İbrahim Tatlıses dinliyor. Yabancılar ne dinliyor? Tupac dinleyip mi gidiyorlar? Ha bak yola çıkıyorum. Hollanda değil mi burası? İngiltere değil. Dur lan. Ah. Kırmızı ışık ihlalinden seksen euro geçirdiler. Köln, Osnabrück, Rotterdam. Rotterdam'a döneceğim. Oğlum çok eğlenceliymiş. Ben anladım insanların neden bu oyunu oynadıklarını. Allah! Çok döndü, çok döndü. Serkan tırın kontrolünü kaybettim. Serkan hasar yüzde on bir diyor ya. Ana içim bir rahatladı biliyor musun? Hadi arkaya geçin de otobüs yapalım. Bunu otobüs düşünelim, bir çiki çiki baba yapmayalım mı? Çiki çiki baba, aynı aynı yaba. Oo, senin dedikoducu teyze olman lazım. Ah dostlar ah. <laughs> Görüyor musun Kamil'i?
Ah dostlar ah.
İçlenmiş. Konuş Serkan amcan hakkında. Ben Amsterdam'a gidiyorum ya. Boş ver Rotterdam'ı. Oo. Central Station Seko. Seko Central Station. Şu an kontrolü kaybettim ha. Tamam.
Abi bir öğrenci Central Station.
Oo. beş lira olsun.
Götürüyoruz ama.
Allah. Ben gireceğim oraya. Oh öldürdüm. Ama şehir merkezi orada. Daha hızlı bir oyun oynamayalım mı? Ha bir Need for Speed çakalım ya. Burada da beşliğimizi aldık ha. İşte bu Need for Speed ya. Oha çok şu an var ya kopuyor eğlen, o kadar eğlenceli ki. Ama niye bunları yakalayamıyorum ben? Kulaklık mulaklık çıktı ya. Allah Allah bak polis bana artistlik yapıyor şu an. Oğlum bir durur musun lütfen? Allah bir kere kontrolü kaybettim mi gidiyor abi. Olsa en azından yolda durabileyim. Bu niye böyle kontrolünü kaybediyor ki? Direksiyonumuz daha iyi olabilirdi tabii değil mi? Ha ha şimdi bak bir şeylere benzemeye başladı. Polisi attım yolun dışına. Hiç de öyle bir insan değilimdir ya. Bak şu an bak gerçekten bu hızlı araba kullanmaya uygun bir şey haline geldi. Şöyle arkadan bir vurayım sana da şöyle. Beni öyle yakalayamazsın. Sana bir takla attırayım da gör. Hadi görüşürüz. Oğlum çok eğlenceli Seko.
Huh! Çok gerildim. Ya yüreğim ağzımda şu an. Ya sanki gerçekten arabanın içinde gibiyim Seko. Aa, kaçtım. Polisten de kaçtım, oyunu da bitirdim. Arkadaşlar gerçekten yoruldum. Yani onu söyleyebilirim. Yani çünkü bayağı böyle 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 bir de gazla basıyoruz bir taraftan falan. Hani gaz fren, gaz fren, gaz fren. Bayağı yordu beni ya. Çok iyiydi. O zaman buradan şimdi kurduk, bunu alalım. Alper'le de konuştuk zaten. Bunun elli bin liralığıyla bin liralığı arasındaki farkı görelim. Arkadaşlar şunu yanlış anlamayın. Bunu yapmak bin lira. Üstündeki bilgisayarla bu pahalılaşılabilir. Ama mesela Alper'inki bilgisayarsız elli bin lira. Bu bilgisayarsız bin lira yani. Burada siz nasıl bir oyun konsolu kurmak isterseniz ona göre bir sistem, ona göre bir bilgisayar koyuyorsunuz. Önemli olan bu koltuğu yapmak. Bu koltuk bize yemek parasıyla beraber bin liraya mal oldu. Şimdi Alper'in yanına gidiyoruz. Rende House'a geldik Alper'im. Bu artık üçüncü girişimiz videoya Kamil yüzünden.
Aynen. Hep Kamil'in suçu.
Oran oynadı, buran çıktı falan filan.
Aynen. <laughs> Hoş geldiniz abi.
Neyse kankayı ilk kez geldik. Kusura bakma, tam da taşınıyormuşsun.
Estağfurullah. Aynen aynen. Biz de taşınma arifesindeyiz. O yüzden her yer her yerde, kusura bakmayın.
Yok güzel ama güzel olmuş mekan ya. Zaten yapılırken de görmüştüm.
Eyvallah.
Şimdi de aleti nasıl buldun aletimizi?
Sen bana dedin ki ilk de su borularından bir şeyler yaptın falan. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Kıytırık bir şey değil mi?
Sen bayağı profesyonel yapmışsın yani.
Oturacağım mı bak Euro Truck. Gel sen, gel sen kullan.
Oturacağım. Daha hiç oturmadım bana. Hadi kullanayım.
Ben de yanına şey.
Şuradan. E, tamam, normal.
Seko nasıl? Böyle İstanbul'u gezeceğiz.
Dur, nasıl oturuluyor?
Kanka iyice yığacaksın kendini.
Allah. Hı.
Bak pedallar orada. Öyle düşün.
Ha, dur şuradan.
Anladın mı? Ayağını sokman gerekiyor.
Hı.
Eğitime hayır. Eğitimle işimiz olmaz bizim.
Ne eğitimi ya?
Öyle, biz onları geçtik.
Euro Truck mı bu?
Euro Truck.
Kamil kendi boyuna göre ayarlamış gazı abi. Onu ne yapacağız?
Yo bana bana bile oluyor bu.
Dur bakayım. Heh, tamam.
Ha, Toto'yu biraz kaydır, tamam.
Toto'yu kaydırınca oturdu.
Bu çok yüksekteyim ben kanka. Ben de mi yere yatsam? Ha?
Bizde de bunun büyüğü var. Birazdan ona da değineceğiz sanki.
Gerçeği var.
Gerçi yani gerçeği var aynen.
İlerle bakalım. Dur ama önce ileri vites yap.
Ha, vites mi var? Bak tamam.
Ha. Ha.
Oo.
Keyifli mi?
Çok iyi. Dur bakayım.
Oğlum orada tırlar var.
Ya ben hiç tır kullanmadım da hayatımda. Heh, tamam. Şu yükü alabiliyor muyum? Ha, yüküm var ki zaten.
Yok yok, yük, yük, yükümüz var. Yükümüzü aldık.
Tamam. İstanbul'da mıyız şu an?
İstanbul'dayız. Herhalde burası Ataşehir falan.
Burası Ataşehir'e benziyor, evet. E, aa dur dur.
Oğlum orası duvar duvar.
E, çıkış yok.
Ner- nereden çıkacağız? Şu duvardan bir atla bakayım.
Taktım geriye.
Ha, geri gidiyoruz şu an.
Geri gidiyorum.
E, yani tamam.
Abi dur, geri gideceğim, çıkacağım ben. Geri geri kullanıyorum. Ben de hiç aynaya falan bakmıyorum. Bizde böyle. Aynaya bakmam.
Kanka aynı öyle bir şey yok.
Ben aynaya bakmam. Böyle giderim.
Yani ayna ayna kimler için lazım biliyor musun?
Bak bende ayna mayna yok.
Acemiler.
Tabii bizi sollayacak biri yok ki, arkamızda gör- bakmamıza gerek yok. Biz hep ileri.
Aynen öyle. Bizde R yok. Ben
Aynen, sen düz git bence buradan. Şeyden çık.
direkt yarayım diyorsun.
Aynen, yar gitsin.
Haydi bismillah.
Haydi. Ulan o küçücük demir bu tırı tutar mı?
Bu yalan. Bu şey olmadı. Heh.
Biz buradan çıkamayacağız galiba Alper.
Dur dur çıkıyorum şimdi. Şuradan bir manevrayla.
Peki bir şey söyleyeyim. Kullanışı rahat mı?
Abi şu alttaki şey bayağı rahat olmuş. Yani sanki bunun için yapılmış gibi.
Değil mi?
Gayet iyiyim ben. Hatta şu an sardığı için.
Bak oğlum çıkış, çıkış şuradaymış bak.
Şuradan çıkacağım şimdi.
Ha. Ha.
Tamam, mis gibi. Kullanıcı deneyimlerimi paylaşayım mı seninle?
Evet, paylaş.
Belki versiyon ikide düzeltirsin bu şeyleri.
B iki, evet, evet abi.
Şimdi klavye çok uzakta olduğu için klavyeyi göremiyorum. Öyle bir sıkıntım var.
Evet yani evet yani klavye zaten gerekiyor mu gerekmiyor mu bir tartıştık. Aslında bu orijinalinde burada klavye de yok.
Normalde o bile yok diyorsun.
Aha, evet.
Bu ekstra buldun onu da...
Sola oğlum, sola X var orada.
Ama sol da... Allah gittik.
Hasar yüzde yirmi yedi.
Bir şey değil, yüzde yirmi yedi kurtarır.
Daha gider gider.
yüzde otuza kadar gider.
Aynen, yolu var.
Onun dışında vallahi her şey çok iyi abi. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu...
Rence dikkat oğlum.
Ya o korksun.
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Ha. <laughs> Evet, gayet iyi. Onun dışında herhangi bir şeyim yok.
Motor arızası diyor Alper.
Motor arızası. O götürür.
İlk fırsatta diyor servise gidin diyor.
Götürür o. Götürür o. Götürür o. Götürür o.
Aşağı uçma, aşağı uçma, aşağı uçma.
Ah. Neyse. Yuvarlana yuvarlana <laughs> gidiyoruz.
<laughs> Abi oğlum o. Aha İ B B'ye de girdin.
<laughs> İ B B logosunu yapmışlar. Çok iyi.
Harbiden abi.
Şöyle bir geri takacağım. Hop. Tamam.
Sen çözdün meseleyi.
Ben meseleyi çözdüm hocam.
Aslında burada, burada yapılır o seko.
Ne abi?
Bir çiki çiki baba. Bütün ekip bir çiki çiki babamız yok mu?
Çiki çiki babamız var.
Çiki çiki baba. Aynı aynı ama.
Baba.
Kim kadın olacak?
Çiki çiki baba.
Başörtülü.
Kerem.
Tamam.
Zaten ayağını kapatmış garip bir şekilde.
Evet evet abi, bileklerin de gözükmüyor.
Bileklerini de gözükmüyor.
Güzel soğan olacak elinde onun.
<laughs>
Ya çok ilginç. Ben ilk kez bu oyunu oynadım.
Aha.
Bayağı sarıyor oğlum.
Bu gerçek mi sokaklar?
Evet.
Böyle bir yer var mı İstanbul'da?
Var var. E Ataşehir falan işte buralar ya.
Aa. Bakayım. E ben şimdi burada istesem kendi... Aa, başladığım noktaya geldim.
Yo, başladığın nokta değil. Vardın.
Başladığım nokta. Ha, vardı mı? Bu Avrupa yakası mı?
Ha? O zaman Ataköy falan.
Ataköy olabilir. İşte ne bileyim Maslak.
Bak aldın.
Maslak burası ya bence.
Maslak. Aa, Maslak da olabilir. Bizim buralar.
Güzel. Güzel olmuş valla.
Sen bir de bana ama kendisini, senin büyüğü göster. Senin büyüğü.
Büyü, ben benim büyüğü göstereyim abi sana.
Kamil'e göster. Ben bakmıyorum.
<laughs> Şimdi bir de bizimkine geçelim bakalım.
Şu şey. Evet.
Bir de oturması kalkması sanki bir şey.
Evet abi ama bir şey söyleyeceğim. Bu yarış arabası.
Evet.
Yani yarış arabalarından da oturup kalkmak zordur.
Seninkisi doğru. Doğru.
Şimdi. Evet, Uras abininkini gördük, tanıdık.
Bu da sizinki.
Bu da bizimkisi. Bir kendine gelme süreci var. Şimdi yeni açtık ya.
Bizimkinde yok öyle bir şey.
Sizinkinde yok, direkt hazır.
Hazır.
Bu iki saat hazırlıyor kendini falan filan.
Evet aynen. Aa.
Şimdi e, bir sürü modu var.
Evet.
E, öncelikle bu etrafı ışıklı mışıklı zaten. Buradan bütün ışıkları, renkleri, modlarını.
Yanar dönerli. Ben oturayım, sen beni oynat, kaldır.
Abi şimdi nasıl oturacaksın ama oturayım deyince öyle otur bir mesela, nasıl oturacaksın? Hayır, bir saniye. Gördünüz mü? Şöyle. Yani bizde abi sizinkisi gibi böyle konforsuz bir geçiş yok. Şöyle açıyorum kapısını, oturuyorsun. Öncelikle.
Kapıymış lan bu.
Öncelikle.
Ha.
Şimdi şurada aynen.
Güzel oldu. Ha, kolları da buraya takmışlar.
Kolları da oraya takmışlar. Şurada şöyle kendini iyi hisset diye normal tuş yerine böyle e, pilot tuşları koymuşlar.
Ha, pilot. Nükleer bomba şeyi.
Aynen. Şimdi bunu mesela basınca yukarı kaldırıyor. Bu film izleme modu.
Hadi be.
Aynen. Şimdi bir otursun ama bir zaman geçmesi lazım tabii. Şimdi sen yanında şöyle bir el freni gibi bir, bir şey var o tarafta.
Evet.
O taraftan kendini ayarlayıp daha geriye de yap, yatırıp böyle film izleyebilirsin.
Aa, Kamil bak. Gördün mü? Ha, indir kaldır. Tamam.
Şimdi ondan sonracığıma şurada e, neyse onlar yayın için ona o, o sırada geleceğim. O filmini izledin, oyuna geçeceksin.
Bir de o ben izledim filmi şu an.
Filmini izledin. Hemen buradan kabini kapat tuşuna basıyoruz. Kabinimizi kapatıyoruz. Tamam.
Çok iyiymiş lan bu. Kamil, bundan alalım.
Sonra şunu çekiyorsun önüne.
Oha, bu da mı hareketli?
Bu da hareketli.
Her şey oynar başlıklı. Sekom çok sever.
Aynen, her şey oynar başlıkta. Tam sekoluk.
Evet.
<laughs> Buraya işte klavyeni, işte bir mouse'unu falan ayarlıyorsun.
Oğlum çok iyiymiş bu.
Evet iyi ama tabii ki bu da otuz bin T L'ye indirimli olarak satılıyor. Ee, sizinkisi sekiz yüz lira.
Bizimki sekiz yüz lira.
İşte yani o
Bilgisayar hariç otuz bin.
bilgisayar hariç, monitör hariç, bilgisayar hariç, her şey hariç.
Monitör ve bilgisayar hariç.
Yani ama diyelim ki bir yayıncısın, işin paranı buradan kazanıyorsun ve buradan kalkmıyorsun.
Tabii canım, elbette.
O yüzden çok mantıklı. Bir de şöyle bak, şu tarafta bir şeyler var Seko abi, onları da göstereyim.
Açtık.
Şurada ee, yayın ışığın var. Hani yüzüne bir aydınlık gelsin.
Ha, yumuşak bir de yumuşak.
Aynen. Yazın terledin. Şöyle bir fan var.
Ha, üflüyor. Bizde tam bunu Kamil yapıyor.
Üflüyor. E, şöyle bir kavisli şey ya kör yaptık.
Kör. Aha.
E, hani böyle daha iyi olsun diye. Oyuncu deneyimi babında.
Burada neler var?
Orada modları değiştirebiliyorsun. Mesela şu an et, bu etraftaki dur bakayım.
Ha, ışığı mı değişiyor? Aa, Seko. Görüyor musun? Şuraya pedalı koyabiliriz o zaman. Yani şuraya koysak.
Oraya pedalı koyabilirsin. Buraya uzatmalık, ayağını uzatmalık işte yani.
Anam çok rahatmış ya. Kendimi şu an Bruce Wayne gibi hissediyorum.
Oyun oynamak için çok güzel. Tabii ki yarış yarış için değil, bu normal aslında oyun için tasarlanmış.
Evet ama yarışta yaparsın. Yani biraz önde tutarsan böyle oynayabilirsin.
Yarışta yaparsın. Aynen.
Çok iyiymiş bu.
Durum bu şekilde. Başka bir özellik var mı? Yok herhalde. Olay, olayları o.
Yap.
Heh. Çok iyi.
Oğlum en önemli şeyi söylememişsin.
Bizim Onur çok sever masajı, bayılır.
Ben de çok severim.
Bütün gün burada böyle titreştiriyor kendini.
Titremeli mi?
Titreştirmeli, aşağıdan veriyor. Şimdi şurada bir kumandası var. Buradaki kumandadan on off edi-
Aa, ay ver lan onu bana.
Ama bu şey, o, o kadar kumanda.
Oo, çok iyi lan bu. Omuz da sıkıyor.
Aynen. Omuz da sıkıyor abi. Öyle ayarladık. Buradan modları var işte çeşitli. Or- orasını titrettir, burasını titrettir.
Tabii burada oturan gamerların kan dolaşımı durup kangren olmadan devam ettirebilsin diye.
Olmadan hayatını devam ettirsin diye.
Abi bu omuz sıkma özelliği çok iyiymiş.
O özelliği özellikle ekstra satın aldık onu.
Biraz da aşağıda kulunçlar var benim. Heh. Oğlum çok iyi masaj yapıyorsun lan. Anam.
Koltuk abi.
Sanki beni öpüyorlar. Seko güzelmiş. Ama bizimki de fena değil. Yani sonuçta burada fiyat performans üzerinden gideceksek bizimki sekiz yüz lira, bu otuz kırk bin lira.
Tabii tabii. Yani işte işin buysa anca öyle.
Normal. Evet.
Yani bizler nasıl işte hani telefon kamerasıyla çekmeyip e, bu işi yaptığımız için kamera alıyorsak bu da onun gibi bir şey.
Bu da onun gibi bir şey. Ama insan bir de mi?
Onu buna yapacak hiçbir şey yok abi.
İnsan bir de mi?
Bizim ofis böyle. Biz buna alıştık.
Dur şöyle o zaman.
U kalp S. Görünüyor mu?
Görünmez mi? Her yerde. Geçenlerde hanım deftere yazmışım. Diyor bu ne ya?
Şaka yapıyorsun.
Biliyor Allah'tan Seko ile olan münasebetimizi. Vallahi işte arkadaşlar dediğim gibi yani biz bunu yaptık. Orijinali bu. Ama aslında aynı şey değiller.
Aynı şey değiller, yok.
Çünkü bu bildiğiniz yarış arabası simülatörü.
Evet. Evet evet. Bu daha günlük.
Yani böyle, evet böyle yatarak oturulan bir şey. Fena değil.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Şimdi testimizi yaptık.
Yaptık.
Ee, sen geldiğinde ofise bir şey söyledin. Sekomlas'ı tokatlayalım gibi bir, bir durumlar oldu.
Ha, ben dedim ki Seko size öğretsin.
İstiyorum ki. Hı.
Öğrenen de benle oynasın.
Benle oynasın. Ben bunu kabul etmek istiyorum izninle. Tabii ki.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Bu cesaret ister ama.
Tabii ki buyur, buyurun görelim. Pimpon oynayalım.
Challenge, pimpon challenge.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz şimdi.
Kaçta biter?
on bir olsun.
on bir.
Hı hı.
Tamam. Başla abi sen direkt.
Harbi mi diyorsun?
Hı. dört üç öndeyim. altı dört.
Masanın üstünde vurdum.
Ayda tamam. beş beş. Sen pisleşiyorsan ben de pisleşeceğim hadi.
<laughs> Pisleşmiyor mu? Kural, kural. Çok güzel pisleşti.
Aa!
Senelerdir oynamayan bir adamım bu arada. Bunlar burada her gün pratik.
Evet. Doğru diyor.
Ay çok heyecanlı kanka, son iki sayı.
dokuz sekiz Uras abi önde. Aa, ona sekiz.
Allah beni bu hale soktun ya. ona sekiz.
Şimdi senin tansiyon orada düştü bir eğilmekten, onu kullanacağım.
Açım zaten.
Hı! on ikiye uzadı. Uzatmalar.
Alırsam bitiyor. Oo.
iki sıfır. Yendin beni Alper, aferin.
iki sıfır. Misafire de böyle nasıl şey, <laughs> nasıl nasıl yendim ama falan diye.
Yendi beni.
Başlıyorum o zaman. Ah, olmadı. Yapamadım.
Olmadı.
Yapamıyorum.
Böyle de olmuyor ki.
Helal. Ah!
A- ama artık yani.
Çok pardon.
Buradan geldi düştü. Ben hiçbir şey çekemiyorum Seko.
Evet. <laughs> Fark ettim abi.
<laughs> Hayır.
Bir tık daha genişten sabit çekeyim.
Ha, ha şu iyi, tamam.
Ah! Vallahi çekişmeli gidiyor.
Ya biter. Bizimki de öyle gitti ya.
Ben öldüm kanka. Ben.
<laughs>
Helal. İyi çeviriyorsun ama abi. Of. on birde bitiyor. Az kaldı vallahi.
Bir tane çakmak kap bari ya.
Ah. Ama bu sayıyı alırsam bitiyor. Helal.
Aa, bunu çıkartmam.
Yalnız iyi çevirdi ama.
Tamam. Bir hafta oynayalım, biz yeneriz bunu.
Zaten zar zor yendim.
Kardeşim çok teşekkürler. Çok güzel ağırladın bizi.
Ben teşekkür ederim. Vallahi iyi ki geldiniz.
Çok sağ olasın.
Yine bekleriz yeni ofise de.
Oh, bir şeyler yapalım yine.
Yapalım abi.
Yapalım vallahi.
Yapalım. Çok çok teşekkür ettik.
Abone olmayı unutmayın lütfen kanallarımıza.
Aynen öyle.
Hoşça kalın.